Sizlerden gelen replaylere göz atalım. Bakalım kimler nasıl bir kazanç almış onu görmüş olalım. Buyurun, iyi seyirler. İlk replay'imiz Merlin kardeş. Büyücü Merlin. on spin. on lira bet var. Verebilir misin lan dört yüz bin lira? Verebilir misin bir kırk bin x? Bir max bin verebilir misin? Yapıştırabilir misin gözümüzün üzerine? Gönder gelsin. Koy sepete, gönder memlekete. Güzel max megabyte var. Devamı da gelsin. Ulan yıldırım lazım buraya. Alo, yıldırım lazım. Yıldırım lazım. Bacakları bağladım. Çarpan yedi olur öyle. Merlinlerle birlikte. Devamı da gelsin. Abi bekçiler de gelsin. Gelsin lan. Lan devam et. Kesme. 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 Çok güzel gidiyorsun abi. on çarpan ulaştı. Bir yıldırım yok mu bunun içinde be? Baykuşlardan bin altı yüz lira. Bir yıldırım gerekli buraya. Ah, çok gerekli. Başa bir as olur. Başa bir as olur. Aynen. Papaz da geldi. Aynen. Ve de zıvaynen. Kesmesene bak. Şu onlulara bak ya. Onluların haline bak. Üçüncü sırada bir onlu olsaydı her yer onlu olacak. Yer gök onlu olmuş olacak. Ama gelmedi birader. Neyse biz bakalım yolumuza kardeşim. Başa bir Merlin geldi. Altı spin var. Altı spin var. Altı spin var. İksir şişeleri. Başka ne var babacım? Onlular. Başa bir as daha alabilir miyiz? İkinci sıraya bir bacak da olur. Başa as geldi. Bacakları da bağladın. Güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun abi. Çarpan burada yirmi x oldu. <laughs> Daha ne olsun. Son beş spin'e gitmeden neyimiz var devamında? Kızlar bin yedi yüz altmış. Başa bir onlu alabilir miyiz? Alamadık. Neyse, olanla idare edeceğiz artık. Olanla idare etmeyi bilmek lazım arkadaşlar. Az ile yetinmeyi bilmeyen çoğa kavuşamaz diye bir laf var. Atalarımız öyle söylemiş. İkinci sıraya bir papaz alabilir miyiz? Tabii ki alabiliriz. Çünkü oyun para vermek. Oyun para vermek istedi mi önünde kimse duramaz.
Kimse duramaz. Bir Max Megaways daha var. Sondan bir önceki spinde. Oğlum yıldırım yok mu ya? Yıldırımla bağlasam var ya on numara beş yıldız olacak. Çarpan çok devasa oldu bak. Bak. Es geçme buraya. Sakın. Sakın babacığım. Papazları bağladım tamam. Oo. <laughs> İşte bahsettiğim buydu baba. İşte bahsettiğim buydu. dört yüz bine az kaldı. Max win'e az kaldı gözün. Çok güzel para ver. Daha da veriyorsun. Daha da vereceksin abi. Bir on sekiz bin daha yapıştır, bir max görelim senden. Hiç görmedik bu arada. Bir on beş, on beş on altı bin kaldı. Ulan be, iki yüz yetmiş beş bin lira para mı verdin? Son spin'de ne verdin? Max win vermesen bile abi max, max gibi oldu bu. otuz sekiz bin dört yüz x. Tebrikler arkadaşım benim. Koy cebe. Geçelim bir sonrakine biz de. Bigger Bass Bonanza otuz altı lira betten. Bakalım ne verecek. Abi Merlin çıldırmış ya. <laughs> Merlin harbiden çıldırmış ya. Merlin çıldırmış abi. Hasan sen de çıldır kardeşim. Merlin'den Merlin'den bir <laughs> feyz al. Sen de bir çıldır bakalım nasıl çıldırıyorsun. Bir görelim mi senin çıldırmış halini? Bir Hasan daha geldi yetmiş iki lira ödemeyle. Son yedi spinde ne var peki? Bir Hasan daha var. Bir üst tura çıkar gibime geliyor. Çıkmazsa da ayıp eder. Eşşoğlu eşek. Çünkü bayağı bir spin sayısı olması lazım. altı spin var. altı spinde bir tane, bir tane. Heh, sonunda geldin. Zorla da olsa geldin baba. üç spin boş geçerek dördüncü spinde geldin. Kaldı iki spin. Bir tane daha atabilir misin? Bir tane daha atarsan tadından yenmez babacığım. Tadından yenmez biliyorsun değil mi? Tadından yenmez. Evet, ikinci turdayız. İkinci turda şu vesikalık Hasanlardan lazım. Bak, vesikalık var ya, ondan lazım. Ya da altın balık da atabilirsin. Hatta altın balık çok güzel olabilir ya. otuz altı yetmiş iki yüz kırk dört bin lira. Ver baba, içinde var. Yeter ki vermek iste. Yeter ki onu vermek iste. sekiz spin var. Bir tane Hasan attığında. üç tane daha lazım bize. Alo. Sana diyorum Hasan. Duyuyor musun beni? Sana alo diyorum. Beni duymuyor musun Hasan? Hasan kardeş.
Son dört spin. Oğlum Hasan nerede? Alo. Ula Hasan yok Hasan. Son iki spin. Son spin'e geldik. Hasan yok piyasada abi. Kancayla ne çekeceksin? Ne çektin babacığım? Ne çektin sen be? Ne çektin bunların elinden? Bizim elimizden. iki bin sekiz yüz seksen. Neyse yapacak bir şey yok abi. Koy cebe, gönder memlekete. Geçelim bir sonraki replay'e. Bir sonraki replay Starlight Princess. bir lira beti var. beş yüz x var. Farm mı bu? Sanki farm gibi. beş yüz yirmi x. Sür biraz daha o zaman. Kalpler de geldi. Ne verdin? Ne verdin bir liraya? Tabii ki maksimum verdim. Ne vereceksin? <laughs> Farmda. Harika. Bana hiç gelmiyor. Geçelim bir sonrakine. Bir sonraki de Starlight'ın bin x'i. Bir önceki normaliydi maksimum veren. Bir maksimum de sen versene. yüz beş bin lira alabilir miyiz? Senden bir yüz beş bin lira alma ihtimalimiz nedir? Ablacığım. Bir max win yapıştırsana şuraya. Bir on beş bin x lazım.
To the stars.
Bir on beş x, o bin x. altı bin üç yüz liramızı alalım oradan. Koyalım cebe.
Select
Yaklaşık yüz bin lira daha verdim mi bu iş olur.
cosmic riches.
Bu iş olur abi, verirsin bence. Bence vereceksin abi. bin x'le başladığına göre vermeme ihtimalin yok gibi.
Riches.
Burası güzel. Devam et.
Nice.
Devam et abi. on beş bin liradan fazla bir ödeme var. Bu da güzel. on beş bin yüz yirmi beş. Biraz daha sürmen lazım. on dokuz spin. Son dokuz spinden ne var? Devamı var buranın abi. Güzel abi. Güzel abi. Güzel. Devam et diyorum sana. Şu yıldızlar geride bırak. Bu yıldızlar geride kalmamalı. on yedi daha verdin. otuz sekiz bin liradan bir tık fazla bir ödeme oldu.
Celestial.
on yedi spin. Son altı spin. Son beş spin. Tamam, burayı sürebilirsin. Sarılar geldi. Başka ne gelir? Başka bir bok gelmez. on bin lira var mı burada? Yakın. dokuz bin lira varmış. O da güzel. Ama max win vermeyecek gibi. Öyle bir görüntü var.
Star.
Öyle bir görüntü var arkadaşlar. Yok. Oo, max win oldu lan. Ulan max win oldu lan. Ulan durup dururken max win verdi. <laughs> yüz beş.
Magnificent.
Ver parayı koçum. Ver parayı. yüz beş bin T L. on numara. beş yıldız para aldı. Geçelim bir sonrakine. Bir sonraki de Zeus. Zeus versus Hades. Bunun nöbeti yedi lira. Bakalım bu ne verecek? Bu ne vermeyi planlıyor? Bunun da on beş bin x. Bu da bir yüz beş bin versin. Starlight'tan ne aşağı kalır yavrum var. Bir de iki tane iki kişisiniz. Hem Zeus hem Hades.
İlk wild geldi. Kaç? altıdır kesin. altıdır. Başka wild'lar lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz babacığım. Böyle olmaz bak. Böyle olmaz. Evet, bir tane daha geldi. elli x olsun lütfen. Lütfen elli x olsun. Oldu bile. Hades kardeş. Hades kardeş ne verdin? altı bin dört yüz altmış sekiz lira. Bir wild daha atarsan seriden max olmasa bile ona yakın bir kazanç olabilir. Bak burası güzel. Burası güzel abi. Ne verdin? on bin lira. on bin liraya yakın bir para. Son iki spinde ne versen kabul. sekiz bin beş yüz. Ver son spinde güzel bir premium sembol bağlasana be. altı bin dört yüz. Güzel verdi. yedi liraya otuz bir bin lira. Güzel para kardeşim. Bence güzel. Sizi bilemem, bilemem ama bence harika. Evet, son replay'imiz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğim asla ve asla unutmayın, unutturmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah.